Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ebeveyn büyük bir indirimi oldu, yılda bir kez olan indirimi. Ben de büyük bir alışveriş yaptım. Hepsini sizinle paylaşmak istedim. Ne aldım, ne kadar aldım, neden aldım gibi. Şimdi benim eğer diğer alışveriş videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz ki ben böyle çok küçük küçük alışverişler yaptım hep Atlas'a. Çok böyle uzun vadeli işte kıyafetler, araçlar, gereçler almadım. Beğensem bile almadım. Yani bir tane almıştım bir yaşı için bir tulum. Onun dışında hep böyle yaşına uygun, ayına uygun azar azar şeyler almıştım. Ürünler almıştım. Ama ebebek alışverişini yaparken şimdi uzun vadeli araç gereçler almam gerekti. Yani bence <laughs> gerekti. Çünkü yılda bir kere oluyor bu indirim ve bundan birkaç ay sonra kullanacağımız ürünleri açıkçası daha pahalıya almak istemedim. Hazır indirim varken diğer internet sitelerinden de ben araştırmalar yaptım. Gerçekten ebeveyn indirimleri uygundu ve almaya karar verdim. Zaten size şimdi birazdan göstereceğim neler aldığımı. Ebebek'te indirim günlük günlüktü. Yani her gün farklı markalar indirime girdi. O yüzden çok parça parça oldu. Yani gidip işte indirimin ilk günü gidip bütün ürünleri alıp videoları çekemedim. İndirimin son gününe kadar beklemem gerekiyordu. Ama en son yaptığım en büyük alışveriş bugün ve yarın da devam ediyor. Bugün ayın 12'si sanırım. 13'ü mü? 13'ü. Bugün ayın. Yarın da 14'ü ve internet sitesinde kargo bedava olarak devam ediyor. Bakabilirsiniz. Ben hemen videoyu yarın yükleyeceğim. Yani yarın da alabilirsiniz eğer isterseniz. Ama dediğim gibi dünden itibaren bir önceki gün falan olanlar artık indirimde değil. Ama ben yine de sizle paylaşmak istedim. Şöyle en büyük parçayla başlayayım. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Atlas daha 2 aylık gidip böyle bir ürün aldın diye ama indirim vardı ve o yüzden almak istedim. Bu 179 liradan 129 liraya düşmüştü. 50 liralık bir indirim vardı. Açıkçası çok araştıracak fırsatım olmadı. Tek günlük bir indirim. Şöyle size göstereyim de ondan sonra anlatayım. Şöyle beni de rahat görün. Şöyle arkasını da göstereyim. Ben bunu tercih ettim. Müzikli ve konuşan eğitici oyuncak. İşte ışıklı şekil ve renk düğmeleri, sayı çarkı, harfler ve müzik için piyano gibi böyle kısımları var. Daha denemedik açıkçası. Eğer merak ederseniz bunu bir inceleme videosunu çekebilirim sizin için. Belki siz de daha sonra tekrar indirim olduğunda değerlendirmek istersiniz. Aşağı yorumlara bırakın. İsterseniz bununla ilgili ayrıntılı video çekerim. Dediğim gibi 179 liradan 129 liraya düşmüştü. O yüzden almak istedim. İlerleyen zamanlarda nasıl olsa kullanacağız diye. Daha sonra şöyle şuraya alayım. Bu arada yanıma başka bir telefon aldım. Oradan faturalara bakıp size söyleyeceğim hangi ürünü ne kadar aldığımı. Umarım dikkatiniz dağılmaz.
Şimdi ben bunda indirim vardı. WeBaby'nin göğüs petlerinden aldım. Ben bundan önce Baby Me'ninkilerini kullanıyordum. Açıkçası bunlar daha güzelmiş. Keşke daha fazla alsaydım. İki kutu aldım ben. Şimdi videoya bir kutusunu getirdim ama iki kutu aldım. Bu da 39.99'dan 28.79'a düşmüştü. Bence çok güzelmiş. Neden diyeceksiniz. Baby Me'ninkiler bütün hepsi tek tek değil böyle poşetleri. Yani böyle bir tane poşetin içine hepsini koymuşlar. Ama bu böyle tek kullanımlık iki tane ve ayrı paketlerde. Açıkçası böyle çantanıza atabilirsiniz. Bebek bakım çantanıza koyabilirsiniz. İşte yani yanınıza ev içinde bile değiştireceğiniz zaman göğüs pedinizi hiçbir yere değmiyor. Tertemiz, steril bir şekilde. Açıkçası çok hoşuma gitti. Keşke daha önce de bunlardan alsaymışım. Bitince ben yine bunlardan alırım. İki kutu aldığıma da pişman oldum. Keşke daha fazla alsaymışım. Açıkçası açıp bakmadım ben, diğerleri gibi sandım. Ama kesinlikle bu yani WeBaby'ninkiler çok güzel çıktı. Aynı gün Baby Plus'ın burun aspiratöründen aldık. Bundan da iki kutu aldım. Bunda indirim yoktu ama ben yine de size göstermek istedim. Bunun fiyatını bulamadım şimdi ama. 12.99 bunun fiyatı. Dediğim gibi iki paket aldım. Ben Baby Plus'ın burun aspiratörünü kullanıyorum. Aslında çok fazla burun aspiratörü kullanmıyorum şu anda. Sadece duştan sonra ve burnu tıkandığında serum fizyolojik ile burnunu temizleyip ondan sonra bunu da çekiyorum. Şöyle tek kullanımlık paketler halinde gayet güzel, memnunum. Ama burnu küçük olduğu için, Atlas da henüz küçük olduğu için çok fazla kullanmamaya özen gösteriyorum. Burnuna zarar vermemek adına. Bundan da yine gitmişken almıştık. Yine aynı gün indirimde olan Baby Me'nin şu süper ince bebek bakım örtüsünden aldım. İki paket aldım bundan da. Bunu uzun uzun Instagram sayfamda story olarak anlattım ve öne çıkanları da ekledim. Nerede kullanıyorum, nasıl kullanıyorum diye. Eğer beni takip etmek isterseniz kullanıcı adı Bir Gebe Hikayesi. Beni Instagram'dan da takip edin lütfen. Ben 40 adetlisinden aldım. 60'a 90 olandan aldım. Hemen fiyatını da söyleyeyim size. 39.99'dan 28.79'a düşmüştü. Gayet iyi bir indirim vardı. Ben daha önce 60'a 60 olanlarından almıştım. Bunları birkaç kere kullanıyorsunuz. Kirlenmediği sürece herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama ben şöyle yaptım. 60'a 90'lığından almışım yanlışlıkla 60'a 60'lık bitince. Ve çok uzun bunlar, böyle büyük kocaman. Ve ikiye bölüp kullanıyorum. Çok daha karlı oldu. Yani bu 40'lısı bana 80 taneymiş gibi oldu. Gayet uyguna geldi. Şimdi Devam edelim. Daha sonraki gün olan indirimlere gelecek olursak. Hemen şöyle yanıma koymuştum. Chico'nun şu taraklarından aldım. Çünkü niye Atlas'ın tarağı olmasın dedim. Tarağı yokmuş çocuğumun. Şu yanak hiç kullanılmıyormuş. Hep öyle yorumlar. Şu kullanılıyormuş. Açıkçası çok fazla ihtiyacımız yoktu ama böyle fotoğraf çekerken falan bazen düzeltmek ihtiyacı hissediyorum saçlarını. O yüzden onun da böyle bir tane tarağı olsun istedim. Hemen fiyatını size söyleyeyim. 39.53, 54.90'dan 39.53'e düşmüş. Evet, 39.53'e düşmüş. Bunda da indirim olunca bir tane almak istedim. Çünkü ben bebek alışverişi yaparken almamışım bundan. Daha sonra yine aynı gün indirimde olan Baby Jam'in şu mama sandalyesi minderlerinden aldım. Bunlar böyle iki renk olaraktı. Renklerine göre fiyatları değişiyordu. Şimdi size fiyatlarını söyleyeceğim. Ama şundan bahsedeyim. Ben ebeveyn kendi mama sandalyesini almaya karar verdim. Baby Jam miydi onun markası da? Baby Plus mıydı? Baby Plus sanırım. Onu almaya karar verdim. 79.99'du. Dün 99.99'a çıkmış. 100 liraya çıkmış fiyatı. İnşallah yine düşer. Bizim daha çok zamanımız var ama ben yine de indirimdeyken bunlardan almak istedim. Hemen size fiyatını söyleyeyim. Bu 19.90'dan 14.33'e düşmüş. Lacivert olan. Gri olan da 18.90'dan 13.61'e düşmüş. Yani arada 1 lira gibi bir fiyat farkı var. Ben böyle farklı olsun renkleri diye şöyle iki renginden aldım. Biri batınca birini kullanırız. Yıkaya yıkaya diye düşündüm. Şimdi gelelim dünkü alışverişime, yani 12 Şubat'ta yaptığım alışverişe. 12, 13, 14 Şubat'ta geçerli. Dediğim gibi ben yarın 14 Şubat'ta yayınlayacağım bu videoyu ve alabilirsiniz siz de hala. Ekgıda beslenme ürünlerinde indirimler vardı ve ben de ekgıda alışverişimi yapmaya karar verdim. Evet, Atlas daha 2 aylık, daha önümüzde 4 ay gibi bir zaman var ama indirimdeyken almak istedim. Çünkü en fazla indirim gerçekten ebebekte oldu bu ürünlerde. Bazıları zaten ebeveyn kendi ürünleri ve nasıl olsa kullanılacak. Atlas için ben dediğim gibi yani çok uzun vadeli alışveriş hiçbir zaman yapmamıştım. İlk defa böyle uzun vadeli alışverişler yapıyorum. Ama en azından indirimden faydalanmış olduk. Siz de eğer faydalanmak isterseniz fiyatlarıyla birlikte şimdi size tek tek söyleyip göstereceğim. Yine dün yaptığım alışverişlerden önce, ekgıdadan önce şunu göstereyim. Baby Me'nin bu bebek temizleme pamukları da indirimdeydi. Ve bayağı indirim var. 30 lira gibi bir indirim var. Ben bir tane almıştım. Ama şey yapacağım gidip İnternet sitesinden alacağım. Artık gidemeyeceğim için cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı var. AVM'ler kapalı. Ebeveğe gidemem. O yüzden bir tane internetten sipariş vereceğim. Çünkü yalnız gittim ve taşıyamadım daha fazlasını. Şöyle söyleyeyim size fiyatını.
92.90'dan 66.89'a düşmüş. 30 liraya yakın bir indirim var. Bence mutlaka değerlendirilmeli. Bu bebek temizleme pamuklarını kullanıyorum ben atlasın altına alırken. Çok memnunum gerçekten. Size de tavsiye ederim. Şimdi gelelim ekgıda alışverişimize. Şöyle poşeti yanıma alayım. Evet, işte bizim ekgıda alışverişimiz bunlar. Şimdi faturaya göre böyle tek tek çıkarayım yerinden, en azından şey olur size de. Zaman kaybetmemiş oluruz. Çok uzamamış olur video. Sıkılmazsınız da izlerken. Şimdi Fisher Price'ın bu mama önlüğünden aldım. Bunda indirim vardı. İndirimden tekrar indirime girmiş. Şu şekilde diş kaşıyıcısı var ve önlüklü, dişlerini kaşırken işte ağız suları aktığında üstünü ıslatmıyor. Bunun fiyatını hemen size söyleyeyim. 24.90'dan 19.99'a düşmüş. Şöyle 19.90'dan da 14.39'a düşmüştü. Tekrardan indirim vardı. Dediğim gibi bu özel Şubat ayı indirimlerine özel. Pandalı olanını aldım. İnanmazsınız filli olanı da vardı. Ben fili çok seviyorum. Diğer alışveriş videolarımı izlediyseniz eğer. Ama fillinin mavisi çirkindi. Hoşuma gitmedi. Mavi de çok sevmiyorum zaten ben. O yüzden bu şekilde pandalı olanından aldım. Şu şekilde iki hazneli mama kabı setinden aldım. Şimdi ben neye göre yaptım bu alışverişi derseniz, Instagram'dan zaten tecrübeli anneleri takip ediyordum. İşte ne lazım, ne almak lazım, böyle bakıyordum ara ara fırsat oldukça. Ama sonra dedim ki yani Çisem sen ne anlarsın ekgıda alışverişinden? Bilen birilerine sor, faydalı şeyler al, boşuna yanlış alışveriş yapma dedim. Bir arkadaşım var sağ olsun, hemen akşam ona yazdım. Bana böyle ürünlerini videolu olarak çekmiş gönderdi. Biz bunu kullandık, bundan memnun kaldık diye. Buradan da kendisine sevgiler, sağ olsun. Çok faydası oldu. Onun tavsiyesiyle aldım bazı ürünleri. Bazılarını böyle beğenip kaçamaklar yaptım. Birazdan size göstereceğim. Bu iki hazneli mama kabı setinden aldım. Hemen size göstereyim. Fiyatını da söyleyeyim. 29.95'ten 21.56'ya düşmüş. Değil. Pardon. 33.90'dan 24.41'e düşmüş bu. Şöyle Baby Plus'ın şöyle kendi kaşığı var, silikon. Dışarı çıkarken falan rahatça kullanılabilir. Şurayı açamadım dün ama zarar da vermek istemiyorum. Ama size de göstermek istiyorum. Eninde sonunda açacağım sonuç olarak. Açtım. Ha şöyle. Şu şekilde eğer ki mama kullanıyorsanız, yani toz mama kullanıyorsanız onlarda da çok faydası oluyormuş bunun. Böyle yanınıza götürebiliyor musunuz? İnşallah ekgıdaya geçtiğimizde rahat rahat dışarı çıkabileceğimiz günler gelir. Biz de böyle bunları kullanırız. Şöyle koyalım.
Şimdi geldik buna. Bu yine Ebebek'te satılan bir marka sanıyorum. Şu şekilde beşli mama kaşıklarından aldım. Arkadaşım yine tavsiye etti bunu. Hiçbir dökülme yaşamamış. Böyle bebeğin ağzına çok uygunmuş bunlar. Tavsiye etti, kesinlikle bunlardan almalısın dedi. Ben de bunlardan aldım. Hemen fiyatını söyleyeyim size. 16.90'dan 12.17'ye düşmüştü. 5 tane bunları da böyle almış oldum. Hemen şunu da göstereyim. Fisher Price'ın şu tabağından aldım. 2 bölmeli. Bunda da yine indirim vardı. 29.95'ten 21.56'ya düşmüştü. Şu şekilde. Ebeveyn kendi markası olan tabakta da indirim vardı. Ama arasında 2 lira fiyat farkı vardı. Bu 2 lira daha pahalıydı. Ben bunu beğendiğim için bunu aldım ama siz diğerine de bakabilirsiniz. Daha uygun almak isterseniz eğer. Daha sonra Baby Plus'ın bu biberon ve biberon emziği temizleme setinden aldım. Biz biberon henüz kullanmıyoruz Atlas için. İnşallah da gerek kalmaz ama ben göğüs pompamı temizlemek için aldım bunu. Çünkü böyle sünger girmiyor, elim girmiyor, bozacak göğüs pompasını falan diye. O yüzden ben bundan aldım. Bunu da hemen fiyatını söyleyeyim. 16.90'dan 12.17'ye düşmüştü. Şöyle. Bir tane de bundan aldım. Daha sonra Instagram'da annelerden çok görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ben de aldım. We-Baby'nin şu meyve süzgecinden aldım. Böyle meyveleri içine koyuyorsunuz. Hem dişlerini kaşıyor hem de püresini çıkartıp yiyor ve çok güvenlikli. Yani boğazına falan kaçma tehlikesi de yok. Bir tane bundan aldım. Hemen fiyatını da söyleyeyim size. 17.93'e düşmüş 24.90'dan. 24.90'dan 17.93'e düşmüş. Şu şekilde mavisini tercih ettim ben. Daha sonra şu şekilde bardak ve tabaklardan aldım. Bebekler ilk başlarda böyle çok atıyormuş bu tabakları, bardakları. Yine arkadaşım tavsiye etti. Şöyle takım yaptım. 2 tane tabak, bir tane de bardak aldım. Hani kullanıp alışabilmesi için. Ama ben şeyden almamışım. Bu vakumlu tabaklar var ya, onlardan almadım. Sanki onlardan da almam gerekiyordu ama dün kafam karıştı hızlıca alışveriş yaparken. Ama şimdi ben bu videoyu yayınladığımda indirim hala devam ettiği için internet sitesinden alabilirim ebeveyn. Eğer tecrübeli anneler beni izliyorsa aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de hemen sipariş vereyim. Şu şekilde aldım. Bunların hemen fiyatını söyleyeyim size. Zaten bunlar çok ucuz şeyler. Her zaman alınabilir. Bardak 3.99'dan 2.87'ye düşmüş. Tabaklar da 4.99'dan 3.59'a düşmüş. Gayet uygun. Şöyle bir set yapmış oldum kendime.
Daha sonra çok beğenerek aldığım bir tabağı göstereceğim size. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Baby Plus'ın şu içindekini dökmeyen eğlenceli tabak. Bunda da indirim vardı. Hemen söyleyeyim size. 25.90'dan 18.65'e düşmüş. Şu şekilde. Şöyle ne kadar böyle döndürürseniz döndürün hep böyle içindeki dökülmüyor. Arabada falan çok güzel olur. Eline verip böyle atıştırmalıklarını yemesini sağlayabilirim. Hiçbir yere dökülmez. Gözüm de arkada kalmaz. Çok beğeniyordum bunları. Bir tane aldım ben de görünce indirimde. İnternet sitesinde dikkatimi çekmemişti ama oraya gidince fark ettim. Hemen bir tane aldım. Şöyle kenarda dursun bu da. Hemen devam ediyorum. Şimdi bu alıştırma bardağı bir muamma biliyorsunuz. Suluk alıştırma bardağı. Yine arkadaşıma sordum. Zaten İnternette de Instagram'da da takip ediyordum. Nukuş alıştırma bardağından aldım ben. İndirim vardı bunda da. Bunda su kendiliğinden gelmiyormuş. Bebeğin çekmesi gerekiyormuş suyu. Ama çekebiliyorlarmış. Şöyle ergonomik de bebeklerin rahatça iki eliyle kavrayıp içebilmesi için. Gayet de güzel indirim vardı. 79.90'dan 57.53'e düşmüştü. Evet, 57.53'e düşmüş. Ben yeşilini aldım. Aslında mavisi daha güzeldi ama yoktu. O yüzden yeşilini aldım bu şekilde. İnşallah akıtma problemi yaşamayız. Yaşamıyorlarmış anneler bunda. İnşallah biz de yaşamayız. Şimdi Fisher Price'ın yine şu mama önlüğünden aldım. Ben Atlas'a BLW artı klasik yöntem denemeyi düşünüyorum. Açıkçası tam da böyle ek gıdamız Haziran sonu Temmuz başına denk geliyor. Ve yaz istediğim gibi deneyebilirim. Üstünü batırabilir, başını batırabilir, defalarca yıkayabilirim gün içinde diye. Şu şekilde bir tane önlük aldım ama. İnşallah Antalya için çok sıcak olmaz, sıcaklatmaz Atlas'ı, olmazsa kışa giydiririm. Şu şekilde rahat rahat BLW yapabilmek için bir tane önlük aldım. Yine anneler tarafından çok tavsiye edilen bir mama kaşığı vardı. Ondan aldım. Mama Jo'nun şu şekilde hem kaşık, iki tane kaşığı, bir tane saklama kutusu var. Dışarı çıkarken rahatça kullanabiliriz. Hijyenik bir şekilde kalır, düşmez, batmaz diye bu şekilde bir tane kaşık aldım. Bunun da fiyatını söyleyeyim. 24.90'dan 17.93'e düşmüştü. Anneler çok memnun bu kaşıktan. Baby Me'nin şu önlüğünden de aldım. Herkesin kullandığı şu yiyeceklerin önüne döküldüğü. Bebekler bunları böyle çekip çıkarabiliyorlarmış. Ama bunun yapışkanı benim çok hoşuma gitti. Baksanıza yani öyle iki elle ancak çıkıyor. Çocuk bunu çekerek çıkaramaz yani. Boğazına falan asılması lazım. Mümkün değil. O yüzden ben beğendim. Şu şekilde filli buldum ve filli aldım. Başka deseni de var mıydı hatırlamıyorum açıkçası, bunu aldım.
Daha sonra silikon kaşık aldım. Şimdi anneler görünce diyecek ki silikon kaşık hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşım da bana söyledi. Ama ben bunu çok beğendim. Rengini de çok beğendim. Denemek istedim. Bir tane de bu kaçamağım oldu yani. <laughs> Şu kadar alışverişin içinden böyle bir kaçamak yapmış oldum. Silikon kaşık aldım da 29.90'dan 21.53'e düşmüştü. Çok memnun değil anneler silikon kaşıklardan, yani tutmuyormuş yiyeceği ama inşallah ben memnun kalırım. Ben aslında bu markanın, Oye Oye markasının setini alacaktım. Tabağını, alıştırma bardağını, kaşığını ama arkadaşlar çok pahalı. Yani bir tabak 70 lira, bölmeli tabak. İşte bir alıştırma bardağı 50 lira. Yani gereksiz olduğuna karar verdim. O yüzden sadece çok beğendiğim için kaşığından aldım. Sanırım bir ürünüm daha var. Onu da göstereyim hemen size. Bunun da önce fiyatını söyleyeyim. 99.90'dan 71.93'e düşmüştü. Şimdi bu çok uzun vadeli bir yatırım oldu. Görüyorsunuz 14 artı yazıyor üstünde ama böyle bir yaşından itibaren kullanılabiliyormuş. Seneye Şubat ayı indirimlerinde bile alabilirdim bunu aslında ama eninde sonunda kullanacağız. Bir de şöyle düşündüm. Şimdi bu ısı yalıtımlı bir suluk şu şekilde pipetli. Hemen size göstereyim. Şöyle bir pipeti var. Anneler bundan çok memnun. Arkadaşım da tavsiye etti bana. Şimdi bu ısı yalıtımlı olduğu için şöyle düşündüm. Buna su koyacağız. Yanımıza alacağız. Malum biz Antalya'da yaşıyoruz. Hava çok sıcak. Yani buna koyduğunuz su evden bir yere gidene kadar ısınır. En azından buna suyumuzu koyarsak, ben bir de arıtma kullanıyorum. Atlas da arıtmadan içecek ve dışarıdan hazır su almak istemiyorum. O yüzden buna suyumuzu koyarız ve ısı yalıtımı sağladığı için ısınma, soğuma bunları yaşamayız. Ve ben yine gün içinde ona buradan böyle sularını bölüp koyabilirim diye düşündüm. Biraz da o yüzden erken aldım. İnşallah işime yarar. İşte benim yaptığım ebebek, büyük ebebek alışverişi bu şekildeydi. İnşallah doğru şeyler almışımdır. Lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Eksik bir şey almış mıyım? Fazla bir şey almış mıyım? En azından fırsatım varken değiştiririm ya da indirimden faydalanmak adına birkaç bir şey daha alırım. Bu şekilde kendimce tecrübe etmeden henüz tecrübeli annelerden fikirler alarak bu şekilde bir alışveriş yaptım. Umarım size de faydalı olur. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Videomu da beğenirseniz ve buraya kadar izlediyseniz çok mutlu olurum. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.